Sevgili dostlarım, Variation of Parameters tekniğini kullanarak çözdüğümüz ilk soru bu olacak. Find the general solution to the differential equation. Ve hemen hatırlayalım. Buradaki general solution'ımız neydi? General solution'ımız şöyle oluyordu, öyle değil mi? Y eşittir Y complementary artı Y particular oluyordu. Ve şunu da genel formda düşündüğümüz zaman şurası Y double prime artı A Y prime artı B Y eşittir G of X oluyordu. Yani şu sağ taraftaki arkadaşımız, şu fonksiyonumuz bizim G of X olacak. Evet. Şimdi ilk önce bunun tabi particular partını, complementary partını ve particular partını ayrı ayrı bulacağız. Sonra da onların toplamı şeklinde yazacağız. Hemen şurada complementary part diyerek sorumuzun çözümüne başlayalım. Complementary part neydi? Complementary part aslında buna karşılık gelen homojen denklemin çözümüydü. Yani ben şu denklemi çözdüğümde y double prime eksi on y prime artı yirmi beş y eşittir sıfır denklemini çözdüğümüzde çözdüğümde bu denklemin çözümü complementary part olmuş olacak. Peki bunun characteristic equation'ı neydi? Hemen yazalım. Characteristic equation is uh, r kare tabii ki eksi on r artı yirmi beş eşittir sıfır. Bu da gördüğünüz gibi bir tam kare. Neyin tam karesi? R eksi beşin karesi. Evet, r eksi beşin karesini sıfır eşitlediğimde burada çift katlı bir kök elde ediyoruz. R eşittir beş ve R eşittir beş ve çift katlı kökün akıbetini hatırlayınız. Buradaki fundamental set of solution'ımız ne olacak? E üzeri beş x ve ikincisi de x e üzeri beş x. Şuradaki birinci arkadaşımız y bir. İkinci arkadaşımız da aynı şekilde y iki olacak. Ve buradaki aslında yani şeyin buradaki homojen denklemin general solution'ı buradaki homojen olmayan denklemin complementary solution'ı olmuş oluyor. Dolayısıyla burada y complementary diyeceğiz. Formumuz neydi? C bir y bir artı C iki y iki şeklindeydi. Bu formu birazdan particular solution'a bunu benzeterek yazıyorduk. Hatırlayınız bir önceki videomdan ve bir önceki videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu onun devamı yani. Orada tekniği anlatıyorum. Burada soru çözüyorum. Ve burada da complementary part'ı nasıl elde etmiş olduk? C bir çarpı e üzeri beş x artı C iki çarpı x e üzeri beş x şeklinde elde etmiş olduk. Şimdi gelelim particular part'a. Particular part'ı hatırlayınız, şu complementary part'a benzeterek yazıyordum ama nasıl yazıyordum bu complementary part'a bunu benzeterek? İşte diyordum ki bizim U bir ve U iki diye fonksiyonlarımız var diyordum. Ve bizim bu U iki, U bir ve U iki fonksiyonlarımız bizim aa, Particular solution'ımızın, particular part'ımızın çözümünü oluşturuyor diyordum. Onu nasıl yazabilirim? Ha, şöyle yazabilirim. Y particular eşittir. Şurada C bir ve C iki yerine şöyle fonksiyonlarımız gelecek. Onu da şuraya yazabilirim mesela. We have functions uh, u one x and u two x such that, şöyle yazalım. Şurada u one x ve u two x fonksiyonlarımız var. Ve öyle ki bizim particular solution'ımız u one e to the five x plus u two x e to the five x olmuş oldu. Y complementary'miz. Ha, neden? Çünkü şuraya yazalım. Y particular'ımız u bir y bir artı u iki y iki şeklinde oluyordu. Şunu da şöyle morla highlight edersem sanırım şuradaki benzerliği kullanarak bu complementary ile particular arasındaki ilişkiyi kurduğum açık olur. Evet. Şimdi gelelim linear system of equations. Burada bir linear system of equations kuruyorduk. Ve bu linear system of equations'ı da şöyle kolay bir şekilde aklımıza tutuyorduk. Şimdi ilk denklemimiz şu y particular'ın u bir ve u ikinin türevlerini alıp sıfır eşitliyorduk. Yani diyorduk ki burada u bir prime y bir artı u iki prime y iki eşittir sıfır elde edeceğiz. İkinci denklemimizde bunların da türevlerini alıyorduk. Yani şu y bir ile y ikinin de türevlerini alıp yazıyorduk. İkinci denklemimizde u bir prime y bir prime artı u iki prime y iki prime eşittir. Sağ tarafa da g of x'i yazıyorduk. Yani şunu yazacağız. Aa, x küp e üzeri beş x yazacağız. Ha pardon, şuraya formülü yazıyoruz. Şuraya g of x yazalım. Ve sonrasında bu y bir ve y iki yerine onların prime'larını falan filan yazalım. Yani bizim lineer denklem sistemimiz ne olmuş olacak? U bir prime y bir. Yani e üzeri beş x artı, bu akılda kalsın diye sürekli aynı şeyleri yazıp duruyorum. Yani tabi bunları aslında bir defa yazacağız. Ama bu bir konu anlatımı videosu olduğu için ne kadar yazsam aa, o kadar aklınızda kalabilir diye <laughs> düşünmeden edemiyorum. U bir prime e üzeri beş x artı u iki prime y iki prime. Ha, şimdi gelelim y iki prime'a. y iki prime'ımız ne? Şimdi şu arkadaşımızın biz türevini alacağız. Isn't it? Burada tabii çarpımın türevini almam lazım. Birincinin türevi ikinci. Yani e üzeri beş x. Artı ikincinin türevi beş e üzeri beş x çarpı birinci x. Yani onları da e üzeri beş x parantezine alınca ya onu çok kolay bir şekilde yazıp çizip halledersiniz.
Birincinin türevi ikinci. Oradan bir kalıyor geriye. Buradan da beş x kalıyor. bir artı beş x parantezinde e üzeri beş x elde etmiş olduk. Eşittir. Buradaki right hand side'ımız da g of x olacak. Ve g of x'imiz de hatırlayınız. Neydi g of x'imiz? Aha da şu tepedeki arkadaşımızdı. X küp çarpı e üzeri beş x. Şuraya yazıyorum. X küp çarpı e üzeri beş x. Şimdi biz bu denklem sistemini çözüp U bir prime ve U iki prime bulacağız. Sonra oradan U bir ve U ikiyi bulacağız. Sonra şurada getirip yerine koyacağız. Sonra da zaten y complementary biliyoruz. Y particular'ı da U bir ile U ikiyi bulduktan sonra ortaya çıkmış olacak. Onların toplamı da bize general solution'ı verecek. Şimdi bu işleri biz şey yapalım. Şu U bir prime ile U iki prime'ı öbür sayfada bulup sonra getirip burada yerine yazalım. Böylece yerimizi, yani düzenimizi güzel bir şekilde kurmuş oluruz. Evet, şimdi şuraya ben o denklemleri siz sevgili dostlarım için, güzel öğrencilerim için şuraya daha önce yazmıştım zaten. Gördüğünüz gibi denklemlerimiz bu şekilde. Ha, bunu bir vektör formunda yazalım. Çünkü burada Cramer kuralı uygulayacağım. Cramer kuralını da yine bir önceki videomda anlatmıştım. Bunu vektör formunda yazdığım zaman ilk satırım, ilk sütunum, yani bunlar şey U bir prime'ın. Ha, hatta şöyle yazalım. Şuraya U bir prime'ın katsayıları gelecek. Şuraya U iki prime'ın katsayıları gelecek. Şuraya da right hand side gelecek. Yani right hand side'ımız sıfır ve g of x olacak. Öyle değil mi? Ha, bence öyle. Aa, şu. Ha, tabii şuraya yani tam formunu yazmış olalım. Buraya da U bir prime ve U iki prime'dan oluşan mesela U prime vektörü gelmiş olur. Sağ tarafa da right hand side'ımız gelmiş olur. Yani sağ tarafa <laughs> left, left hand side'ımızın gelmesi garip olurdu. Çünkü o zaman yani right'ın şeyin right'ın sağ olmasının ne anlamı olurdu, değil mi? Sağ tarafa left hand side gelseydi. Evet. Şimdi U bir prime'ın katsayıları. Gördüğünüz gibi U bir prime'ın katsayıları şuradaki dostlarımız. E üzeri beş x ve beş e üzeri beş x. Peki ya U iki prime? U iki prime'da x e üzeri beş x ve bir artı e üzeri beş x olmuş olacak. Dolayısıyla şurası benim vektörüm olmuş oldu. Coefficients vektörüm olmuş oldu. Pardon, vektör ne ya? Matris, coefficients matrisim olmuş oldu. Şurası unknown şey, variable vektörüm olmuş oldu. Şurası right hand side vektörüm. O da sıfır ve x küp e üzeri beş x. Yani yaptığım şey bana çok açık geliyor da umarım size de çok açık geliyordur. Ve böylece bu denklemi nasıl çözüyorduk? Ha, şimdi bak. Şurası bizim gördüğünüz gibi Wronskian matrisimiz olmuş oldu. Çünkü şurası Y bir. Şurası Y iki. Şurası gördüğünüz gibi Y bir prime. Şurası da Y iki prime. Şimdi bu Wronskian matrisinin, ya gerçi bu determinantı Wronskian dedik şimdiye kadar hep de. Neyse, Wronskian'ın determinantını şu şekilde gösterelim bundan sonra. Yani baştan öyle göstersem daha iyi olacakmış. Tabii ama artık çok geç, yalvarma dönüş yok oyunlara diye bir şarkısı vardır Tarkan'ın. Hep böyle yaşadığım pişmanlıklar bana o şarkıyı hatırlatır. Dolayısıyla Wronskian matrisinin determinantı ne olmuş oldu? Şu e üzeri beş x, x e üzeri beş x, beş e üzeri beş x ve bir artı beş x. Şuraya da e üzeri beş x yazmayı unutmayın ama artık, değil mi? Hayret bir şey ya. İşimiz gücümüz beni sinirlendirmek. Kime tafra yapıyorsam. <laughs> Bir de e üzeri beş x de yanlış yazdı bak, tafra yapacağım diye. Keşke afra yapsaydım. Anyway. E üzeri beş x. Şimdi böylece e, şu determinantı almak istiyorum. Bu determinantta determinant kurallarını kullanacağız. Ha, bak şimdi şu determinant kurallarını kullandığımı göstermek için şu e üzeri beş x'leri şöyle alt alta yazayım. Şöyle güzel güzel. Hmm, çok güzel oldu. E üzeri beş x. Dolayısıyla şu e üzeri beş x'leri determinantın önüne getirelim. Şuradaki e üzeri beş x'leri de determinantın önüne getirelim. Böylece bizim Wronskian determinantımız e üzeri beş x çarpı tekrar e üzeri beş x çarpı geriye kalan elemanlar. Yani geriye ne kaldı? Eski aşklardan ah ah beş bir artı beş x kaldı. It. Şimdi şu determinantı almak tabii ki yani artık bunlar ee, benim çok sevdiğim eski bir öğrencim vardı. O bebelak mama kaşığı derdi böyle şeylerle karşılaşınca. Bunlar bebelak mama kaşığı hocam derdi mesela. It. Dolayısıyla şu arkadaşlarımız cart and curt kuralını burada neden uygulamıyoruz? Çok basit. Hemen şu iki arkadaşımızı çarpalım. bir artı beş x eksi, şimdi şu iki arkadaşımızı çarpalım. Orası da şuraya x yazmayı unutmuşlar. Mı? Bir dakika ya, nasıl oldu? bir artı beş x eksi beş x. E üzeri beş x beş e üzeri beş x.
Ha, şurada x var abi. Şurası x. Evet, hatamızı gördük. Yani <laughs> tabii o benim hatamdı da hemen e, hata olunca tabii tek başıma üstlenmek zor geldi. Hemen sizi de dahil ettim. Evet. Gördüğünüz gibi e, şuradan da ha orada beş, şurada x var, orada beş var abi sen de Allah Allah ya. Yeter yaptığın hatalar. Eksi beş x eşittir bir. Evet, gördüğünüz gibi buradaki Wronskian matrisimizi E üzeri on x olarak bulmuş olduk. Aha da bizim Wronskian matrisimiz. Matrisimiz değil, Wronskian determinantımız. Wronskian determinantımızı bulmuş olduk. Şimdi dolayısıyla gelelim bu U bir prime ve U iki prime'ı şurada hesaplayalım. Şimdi U bir prime ve U iki prime'ımızın formüllerini hatırlayınız. Şurada U bir prime yazdığım zaman şöyle bir ratio ile karşı karşıyayız. Şurada da U iki prime yazdığım zaman yine bir ratio ile karşı karşıyayız ve bu ratio'nun her zaman aşağı tarafı şöyle oluyordu. Hatırlayınız. W ve üst tarafta da şimdi bu şeyden, matristen right hand side'ı yer değiştiriyorduk, öyle değil mi? Yani takip edebilmek için şuraya yine U bir ve U iki katsayılarının karşılık geleceğini yazalım. Ondan sonracığıma şuraya vektörlerimizi koyalım. Deta şeyleri, matrislerimizi. Neden bugün matrisle vektör lafı bende karışıyor hiç anlamadım. Şimdi U bir prime'ı bulmak için şunlar prime tabii ki. U bir prime'ı U bir prime sütununu right hand side ile yer değiştiriyorduk. Yani şu değişimi de göstermek için şu right hand side'ı aha da getirip şuraya yazacağız. sıfır x küp e üzeri beş x U iki prime şurada bu şekilde kalacak. Yani şuraya x e üzeri beş x ve bir artı beş x e üzeri beş x gelecek. Evet. Şimdi what about U iki prime? Şimdi U iki prime bu sefer right hand side ile yer değiştiriyoruz. X küp e üzeri beş x ve şuraya da e üzeri beş x ile beş e üzeri beş x'i yazıyoruz. E üzeri beş x ile beş e üzeri beş x'i yazıyoruz. All right. Gayet cool olmuş oldu. Şimdi bu çarpma çırpma işlemlerini yaptığımız zaman hemen şurada cart'ın curt kuralını uygulayalım. Cart sıfır oldu. Eksi curt Onları çarptığım zaman orada bir negatif sign var. X ile x küp çarptığım zaman x üzeri dört, e üzeri beş x çarpı e üzeri beş x, e üzeri on x yapar. E, Wronskian'ın determinantı da e üzeri on x'ti. Böylece e üzeri on x'ler hatta gider ve u prime eksi x üzeri dört olarak bulunmuş olur. Peki ya şu arkadaşımız u iki prime? Hemen şurada da cart'ın curt kuralını uygulayalım. Cart yaptığım zaman e üzeri beş x'leri çarptığımda x küp çarpı e üzeri on x elde edeceğim. Aşağıda da e üzeri on x'imiz var. Ama e üzeri on x'ler yine gitti. Geriye ne kaldı? Burada gördüğünüz gibi x küp kalmış oldu. Yani u bir prime'ımız eksi x üzeri dört, u iki prime'ımız da x küp. Evet, böylece u bir prime ile u iki prime'ı bulmuş olduk. Dönelim sorumuza. Sorumuz bizi özledi. Hemen o özlemi giderelim. Artık e, bu hasret bitsin. U bir prime ile U iki prime neydi diye e, düşündüğümüz zaman bakalım e, U bir prime ile U iki prime'ın ne olduğunu bize hatırlatacak gizli bir güç. Aman tanrım, aha da şuradalar. Hemen hönk nereye gitti o? Bir dakika, öyle <laughs> olması lazım. Ya bir artistlik yapalım dedik. Yapamadık. Neyse. Bu artistliği daha sonraya saklayayım. Biraz daha pratik yapmam lazım tabii bu işleri. Ve gördüğünüz gibi U bir prime ile U iki prime'ı aşağıda bulmuştuk zaten. Yukarıya yazdık. Şimdi peki neden U bir ile U ikiyi bulmuyoruz? U bir ne? İntegral U bir prime dx. Yani eksiyi dışarıya attığımda eksi x üzeri dört dx. Buradan bulduğumuz arkadaşımız da eksi x üzeri beş bölü beş olmuş olur. Peki ya U iki prime? Değil U iki. U iki de U iki prime'ın türevi olmuş olur. U iki prime. Ya gerçi o dx'i orada olduğunu mu düşüneceğiz? Neyse fark etmez ya. Şu dx'i koysam mı koymasam mı bilemedim de. Yani iki türlü de kullanılıyor. Aa, diye yırtmaya çalışalım. Yani çok demin değilim aslında. <laughs> İki türlü de kullanıp kullanmadığından. Neyse ya, kim fark eder abi, onu şöyle yanlış yazsan da kimsenin umurunda olmaz. Şurası x üzeri dört bölü dört olmuş olsun. Evet. Şimdi gelelim bunları bir de ana denklemimizde yerine koyduğumuzda ana denklemimiz neredeydi? Aha, şu, aha da şuydu. Yani bizim bu bütün bu derdimiz, tasamız aslında burada y particular'ı bulmak. Dolayısıyla y particular'ımızı şuraya, hatta bu tam da böyle yerine denk geldi. Bu Levent Kırca'nın çok eski bir skeçi vardı. Ne, ne diyordu? Tam yerine oldu, manz-, tam yerine uydu, manzara koyduk mu diyordu. Öyle bir şey diyordu. Ondan sonra bilmiyorum gerçi o Levent Kırca'nın o skecini hatırlayacak arkadaşımız varsa bana yazsın. Ondan sonra Evet. Şimdi dolayısıyla y particular'ımız. U birimiz eksi x üzeri beş bölü beş e üzeri beş x artı u ikimiz x üzeri dört bölü dört çarpı x e üzeri beş x'imiz. Aha, buradan çok güzel şeyler elde ettik. Bakalım ne? Şimdi şu x üzeri dört ile x'i çarptığım zaman x üzeri beş olmuş oldu zaten. X üzeri beş çarpı e üzeri beş x parantezine almış olduk. Böylece şurası eksi bir bölü beş artı bir bölü dört. Peki neden şurada payda eşitlemiyoruz? Hemen eşitleyelim. beş, şurası dört. beşten dört çıktığı zaman bir bölü yirmi olmuş oldu. Dolayısıyla y particular'ımız da x üzeri beş çarpı e üzeri beş x bölü yirmi olmuş oldu. Oh be, işte bu. Ve sonuca az kaldı sevgili dinleyenlerimiz. Y eşittir Y conclusion. <laughs> Sonuç deyince conclusion çağrıştı ama bu conclusion değil tabii. Complementary, Y complementary artı Y particular olup bunları da daha önce bul, bulmuş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi Y complementary this one C one e to the five x plus C two x e to the five x uh, is Y complementary. What is Y particular? It is this function. Diyerekten uh, İngilizce bilgimizi de tazelemiş olduk. Oh be! Hazır İngilizce pratiğimde, günlük İngilizce pratiğimde bugün hiç İngilizce konuşmamıştım. Onu da aradan çıkarmış olayım. Evet. Böylece bu sorunun çözümü budur. Hatta ya şunu biraz o kadar emek çektik değil mi yani? Şunu biraz şöyle bir şey highlight etmeden de şimdi e, sorumuzun çözümünü böyle boş bırakmayalım. Al sana highlight. Aha da şöyle kocaman bir highlight hem de. Yani şuradaki beş x biraz az gözüküyor ama onu düzelteyim mi? Bence düzelteyim. <laughs> Hadi be, az kalsın düzeltiyordu bak, gördün mü? Evet. Abi o x'in orası da tam denk getirmeye çalışırken orası kayboluyor ya. Hay Allah ya, hayat çok acımasız. Neyse. Neden şunu tekrar yapmıyorum ya? Çünkü canım oyun oynamak istiyor. Sorunun cevabı içinde saklı. Yani ne diyorduk buna? Synthetic a priori. Eğer aranızda felsefe okumuşlar varsa sentetik a priori lafını bilirler. All right. Sevgili dostlarım. Böylece bir uzun bir sorumuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bu gördüğünüz gibi Variation of Parameters biraz uzun sürüyor. Sınavda ama ona yeteri kadar zaman veriyorlar. Yani dikkatli bir şekilde problemin aşamalarını <laughs> uygularsanız diye hiç sorun olmaz diye öyle şey yapalım. Ne bileyim şöyle saçma sapan bitiriş e, cümleleri kurmaya çalışalım. Hoca tribine girelim. Ve böylece e, videomuzu da sonlandırmanın zamanının geldiğini düşünüyorum üzülerek. Bir dahaki videomda görüşene kadar, yani bir, bir iki soru daha çözeceğim Variation of Parameters ile ilgili. Esen kalınız.